İstanbul'dayız efendim. İstanbul Kartal'da aylardır bitmeyen üst geçit çalışması var. Tehlike saçıyor. Hasan Zahit Ezim karşımızda. Sizlerle buluşmayı bekliyor. Hasan Zahit Ezim, günaydın, seni dinliyoruz.
Günaydın Erkan Tan. Senin de söylemiş olduğun gibi Kartal E5 yolu istikametinde aylardır bitmek bilmeyen bir üst geçit çalışmasının olduğunu söyleyebiliriz. Buraya daha önce de aslında muhabir arkadaşlarımız gelmişti bundan birkaç ay öncesinde ve bununla ilgili de haber hazırlanmıştı. Ancak bu hazırlanan haberlere rağmen de ki İBB'nin bu çalışmamasına rağmen de üst geçit bitmediğini söyleyebiliriz çalışmalarının. Tabii devam ediyorlar aslında çalışmalara. Çünkü birkaç ay önce geldiğimiz zaman bu görmüş olduğunuz merdivenlerdeki o demirler yoktu. Bu demirlerin yenilendiğini söylüyoruz. Ancak şunu belirtelim ki Erkan Tan, bu kadar da yavaş olunması da tabii ki de dikkat çekici. Bundan bir 7 ay önce etrafını çevrelemişti. Betonların dökülmüş ve demirlerinde paslanmış olan üst geçide aylar geçmesine rağmen herhangi bir çalışma yapılmadığını ve yapılan çalışmaların da hakikaten kaplumbağa hızında ilerlediğini söylemiş olalım. Köprüdeki çalışmalar aylardır bitirilmemesine rağmen adeta aslında hizmetin de çileye döndüğünü belirtmiş olalım. Kartal Soğanlık'taki üst geçit bu. Şu anda kameraman arkadaşım sizlere gösteriyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından bakım ve onarım çalışması iddialara göre aylardır bitmiyor ki bu iddialar da şöyle ki buraya geldiğimiz zaman da daha önceki arkadaşlarımız da geldiği zaman da yine buradaki vatandaşlara mikrofon uzatıldığı zaman da o zaman da aylardır bitmemişti ki o haberin üstüne yine aylar geçti. Halen daha bitmediğini söyleyebiliriz. Tabii şöyle bakacak olursak arkadaşımdan rica edeceğim. Yine göstermek istediğimiz bir taraflar var çünkü. Özellikle şu üst taraflardaki çatlakları görüyorsunuz. Merdivenlerin bittiği hemen hizadaki oradaki çatlakları görüyorsunuz. Ya şöyle bir devam edelim. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Çünkü köprü aslında şurada yine görmüş olduğunuz bir yol var. Buradaki yol da daha öncesinde vatandaşlar için ayrılmış bir yoldu. Ancak şu anda burayı da kapattılar. Kapatmışlar daha doğrusu. Çalışmalar da devam ediyor. Bunu da belirtelim. Tabii burası E5 yolu ki bu yolda da aslında bu kullanılan üst geçit oldukça çok fazla kullanılıyor. Sık kullanılıyor. Biz saat 6'dan beri aslında bu noktadayız Erkan Tan ve yine sabahın erken saatlerinde olmasına rağmen vatandaşlar oldukça yoğun kullanıyorlar ki bu vatandaşlara da daha öncelerinde mikrofon uzattığımızda veya ben sabahki vatandaşlarla da konuştuğum zaman her geçtiklerinde tedirgin olduğunu belirtiyorlar. Yine dediğimiz gibi Kartal E5 karayolu üzerinde yer alan üst geçitte tadilat çalışmaları aylar geçmesine rağmen devam ediyor. Vatandaşlar bu durumdan şikayetçi diyelim ve sözü Kartal'dan size bırakalım Erkan Tan.